Ne karanlıklar gördüm, içinde nurlar barındıran. Ne üzüntüler gördüm, sonu müjdeler olan. Ne güzellikler gördüm, akılda kalmayıp unutulan. Binlerce anı, binlerce hatıra zaman zaman gelir aklıma. Ama unutulmayan tek bir şey biliyorum. İster aydınlık, ister karanlık, ister güzellik, ister çirkinlik, bazen mutluluk, bazen bedbinlik. Evet, tek bir şey var ki, karanlığı aydınlatan, sevinçleri barındıran, kederleri unutturan ve hep aşkı hatırlatan tek bir şey biliyorum. O da sensin. O da sensin sevdiğim. Yaşadığım her anı seninle manalı. Gördüğüm her rüya seninle capcanlı. Seni tanıyan gönlüm olamaz gamlı. Bildiğim tek doğru, tek güzel sen. İşte bu yüzden diyorum, herkes seni tanımalı. Her gayrıyı unutup seni hatırlamalı. Gözlerinde tek hayal, yüreğinde tek sevda, ruhu benliği sende. Hep sende tutuklu kalmalı. Kalmalı ki hayat yaşanır olsun. Gönül umutla dolsun. Doğruyu çabuk bulsun. Gülizarda dolaşıp bülbüle yaren olsun. Hepsi zevkle yaşansın ama ona hakkı buldursun. Hepsi zevkle yaşansın ama ona hakkı buldursun. Hakkı buldursun.